Güneş daha Torosların arkasından tam yükselmemişken başlar Aladağlar'ın hikayesi. Sabahın ilk serinliği kayaların arasından süzülür, çiğ taneleri dağ çiçeklerinin üzerine sessizce konar. İnsan burada zamanı şehirdeki gibi hissetmez, saatler değil, gölgeler ve rüzgar anlatır günün ilerleyişini. Aladağlar Milli Parkı, Niğde, Kayseri ve Adana sınırlarında uzanan bu büyük taş masalıyla, geleni daha ilk adımda kendine bağlar. Dağların rengi her saat değişir. Sabah kızıllığıyla başlayan kayalar, öğlene doğru griye, akşamüstü ise morla kahverengi arasında derin bir tona bürünür. İşte bu yüzden adına Aladağlar denmiştir derler, her bakışta başka bir renk, başka bir yüz gösterir. Yürürken ayaklarının altındaki taşlar, milyonlarca yıl öncesinden kalma birer hatıradır sanki. Her adımda, yeryüzünün nasıl sabırla şekillendiğini hissedersin. Vadilerin içine doğru indikçe suyun sesi eşlik eder yolculuğa. Kapuzbaşı'na doğru uzanan yollar, derin kanyonlar ve serin derelerle doludur. Bazen dar bir boğazdan geçersin, kayalar iki yandan üstüne doğru kapanır gibi olur, sonra birden önün açılır ve geniş bir düzlük çıkar karşına. Bu geçişler, insanın iç dünyasına da benzer. Daraldığını sandığın anların ardından ferahlık gelir, Aladağlar bunu sessizce öğretir. Yükseklerde kar hiç eksik olmaz. Yaz ortasında bile zirvelere baktığında beyaz çizgiler görürsün. Demirkazık Dağı bütün heybetiyle yükselir, sadece dağcıların değil, uzaktan bakan herkesin aklında iz bırakır. Ona bakarken insan, kendi küçüklüğünü fark eder ama bu küçüklük ezici değildir, aksine huzur verir. Çünkü burada insan, doğanın bir parçası olduğunu anlar. Bir patikada yürürken aniden bir yaban keçisi çıkar karşına. Seni fark eder, kısa bir an durur ve sonra kayaların arasında kaybolur. Kartallar gökyüzünde süzülür, rüzgar kanat seslerini taşır. Çiçekler ise her mevsim başka renkte açar, mor, sarı, beyaz. Aladağlar yalnızca taş ve kaya değildir, canlı bir dünyadır. Her canlının burada bir yeri, bir düzeni vardır. Akşamüstü olduğunda gölgeler uzar, dağlar daha da ağırlaşır. Güneş yavaşça inerken taşların üstünde altın rengi bir ışık kalır. O an, sanki bütün park nefesini tutar. Sessizlik derinleşir, sadece rüzgarın ve uzaktan gelen su sesinin varlığı hissedilir. Kamp kuranlar ateş başında oturur, çay demler, hikayeler anlatır. Gökyüzü karardığında yıldızlar şehirde hiç görülmeyen bir parlaklıkla belirir. Gece Aladağlar'da başka bir dünyadır. Yıldızlar o kadar yakındır ki uzansan dokunacakmışsın gibi gelir. Sessizlik, insanın içine doğru bir yol açar. Günlük telaşlar, hesaplar, endişeler burada anlamını yitirir.
İnsana sabrı, sessizliği ve kabullenmeyi öğretir. Sabah yeniden doğduğunda, park sanki dün yaşananları unutmuş gibidir, her gün taze, her gün yeniden başlar. Aladağlar Milli Parkı işte bu yüzden sadece bir doğa alanı değildir. Gelenin ruhunda iz bırakan, ayrıldıktan sonra bile insanı çağıran bir yerdir. Bir kez gören, o kayaların, vadilerin ve sessizliğin içinde mutlaka bir parçasını bırakır. Ve bilir ki, bir gün yeniden dönmek için.